O ne babacığım? Annen bunu aldırtmaz bana. Koy yerine bunu. Bu değil, bu değil. Hiçbiri. Bunların hiçbiri değil.
Oha!
Oo, Transformers. Bir insan neye bakacağını sapıtıyor ya. Acayip bir yer. Her şey var.
Merhaba ben Deniz.
Merhaba ben Halit. Biz bugün Deniz'le Baba Oğul Vlog yapıyoruz. Nereye gidiyoruz?
Bit pazarı mı?
Bit pazarına gideceğiz ve değişik oyuncak bakacağız orada.
Alacağız.
Bakacağız. Bütçemize uygunsa alırız. Olur mu?
Bütçemize uygun değilse alırız.
Almayız. <laughs> Yine de alır mıyız?
Evet. Kayınpeder gelecek.
Kayınpeder mi gelecek?
Evet.
Ne kayınpederi?
Volkan abi bizim kayınpederimiz değil mi?
<laughs> Değil. Bildiğim kadarıyla değil.
Kayınpederimiz sayılır işte.
<laughs> Öyle sayılsın ya. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musun? Kahvaltı yapacağız. Sonra Volkan abi gelip bizi alacak ve bit pazarına gideceğiz. Hazırsanız bit pazarına geçelim. Sen mi geçirirsin, ben mi geçireyim? Hadi 1, 2, 3. Geldik, bit pazarındayız. Şimdi gezeceğiz.
Geldik.
Bakacağız önce bir neler var neler yok. Ondan sonra birkaç bir şey alacağız. Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım gelin. Şimdi belli bir güzergah varmış. Oraları bir gezelim bakalım neler var. Adam hoparlör koymuş 10 lira 20 lira diyor. Gel bakalım. Yavaş baba. Şapkanı ver istersen bana. Güneş yok zaten. Annene hediye alalım bak.
Hadi.
Bak burada oyuncaklar var, gel bakalım. Aa, Atari var. Gel bakalım kaset var mı? Senin oyuncaktan var.
Ne?
Bak. Gel bakalım şöyle bir gezelim. Daha neler var.
Aa, ben bunu koptum.
Onun da kafası yok. Aha kafası koptu.
Ne bu? <laughs> Kafası kopmuş bunun.
Peruk var ya. Aa telefon var. Telefon lazımdı. Bizde ondan var işte. Spiderman.
Aa! Bu bende de var.
Evet, bizim bütün oyuncaklar burada. VR gözlük var. İlk Oculus.
Aa, silah yaşasın. Enişte.
VR 3D Box.
Enişte.
O ne babacığım? Annen bunu aldırtmaz bana. Koy yerine bunu. Şu Spider-Man ne kadar abi? 10 lira. Şöyle vereyim mi abi? Teşekkürler. Hadi gel bakalım. Pişt.
Baba,
Dikkat et, düşürme, düşürme. Allah yani. Spider-Man aldık. İstemiyorum diyor. Spider-Man. Al bu zaten Spider-Man değil, Spider-Man bu. Aa bak şurada arabalar falan var ama. Gel bakalım.
onlar oyuncak değil ya.
Bunlar oyuncak değilmiş evet, bibloymuş. Bak kuşlara bak, gördün mü?
Nerede ya?
Muhabbet kuşu var orada.
Nerede?
Arkada bak.
Hani?
Bak. Gel bakalım. Hadi gel turist Ömer.
Merhaba asker! Nasılsınız? Ne oluyoruz ya? Harbiye'de 30 Ağustos teftişi mi var yani?
Gel bakalım.
Geldi, gel.
Ben orayı görmedim. Aa!
Bu ne? Mile Station. <laughs>
PlayStation.
O ne babam?
Fener.
Ne yapacağız bunu? Fener mi lazım?
Evet.
Ütüyü gördün mü?
Ha?
Ütüye bak.
Ne?
Ütü.
Bana versin.
İlk ütü.
Ha?
İlk ütü.
İlk ütümü. Hadi oyuncak.
Oyuncakçıya geçeceğiz babacığım. Oyuncakçıların hepsi o tarafta. Gel buradan.
Baba güzeldi. Bu oyuncak işte. Bu da oyuncak.
Ama o güzel bir oyuncak değil baba.
Ha, bu da oyuncak. Hepsi.
Bunlar güzel değil ama. Daha güzellerini bulacağız.
Neden?
Gel çabuk.
Benim gösterdiklerim güzeldi değil mi?
Değildi baba. Gel bakalım. Koş. Nerede oyuncaklar? Gel bakalım.
Bu ne?
<laughs> O ne bakayım. Bunun da kafası kopmuş.
Evet. Ne bu?
Bu da Batman'miş.
Evet. Bu ne?
Bu ne bakayım? Dur bakayım. Dikiş makinesi. Tırrrr. Beğenmedim.
Neden?
Bu değil, bu değil. Hiçbiri. Bunların hiçbiri değil. Mouse. Var mı bir gözüne çarpan bir şey?
Var.
Ne?
Bu da bende var.
Onun aynısı var sende.
Evet. Aa, çarpan bir şey var.
Ne var? Çarpan bir şey mi?
Ha.
Neymiş bu? Ne Allah aşkına?
Gözüme çarptı.
Bu ne, fırın mı? Bu televizyon mu? Fırın.
Aa!
Aa! Su tabancası. Babam biraz fazla hijyenikmiş. <laughs> Tertemiz cihaz.
Aa!
Baba bunlar güzel değil ya. Beğenmedim bunları ben. Oha. Neredesin? Bir insan neye bakacağını sapıtıyor ya. Acayip bir yer. Her şey var. Deniz tabii hep böyle şeylerle uğraşıyor. Bu arada Deniz'e güzel bir oyuncak bulabilmemiz için abone olup videoları beğenmeyi, zil bildirimini açmayı unutmayın. Biz gezmeye devam ediyoruz. Sonra aldıklarımızı gösterelim. Çok kalabalık. Yani eşya olarak. Çevirme baba. Siz de ne diyordum unuttum. Eşyalara bakacağız, geliyoruz. Bu sırada siz de böyle etraftan görüntüleri görürsünüz zaten. Ha var. Oyuncak gördüm, koş.
Aa! Nerede? Ha, hangisi?
Beğenmedim, kaçma. <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum ya. Ama güzel var mı? Bak bakalım.
Ben bir şey gördüm ya.
Nerede gördün ya?
Ben bir şey gördüm.
Allah'ım oraya gitti şimdi.
Çalışmıyor. Bakayım çalışıyor mu acaba? Pili yok oğlum. Pili olsa belki çalışacak. Aha taso.
Nerede?
Bak.
Su ne ya?
Taso böyle üst üste koyuyorsun bunları. Biz küçükken çok oynardık.
Ha? Nasıl oynuyor?
Şöyle. Taso değilmiş. <laughs> Hadi başka tezgah. Yürüyün.
Şuraya bir bakalım.
Buna da mı bak? Zombi oyuncakçı değil.
Ne?
CD. Gel, oyuncak yok burada da. Tırırt tırırt. Dyson var bir sürü.
Buraya. Ha?
Annene bir tane Dyson. Motor lastiği mi bu? Benim motorlara lastik. Ölçüsünü bilmiyorum ama aynı değil midir? Değildir yani.
O bu ne?
Saçma saçma bir soru oldu. Ha? Bu ne biliyor musun?
Ne?
Radyo.
Radyo mu?
Radyo. Biz şimdi telefondan açıyoruz ya müziği.
Ha?
Eskiden bundan dinliyorduk. Buraya da kaset koyuluyordu.
Ha?
Kaset yeri açılmıyor. Buna basıyordun sonra böyle şarkı çalıyordu. Biz Hayko Cepkin'in kasetinden dinliyorduk. Ne oldu?
Aa, gel gel.
Koş.
Çok güzel oyuncaklar görüyorum.
Ah dürbün. Ne? Senin dürbün kırılmış da.
Ha?
Oo bayağı da iyi lan. Çalışıyor. Bak Volkan abiye bak. Dürbün çok iyiymiş. Deniz'in dürbünü kırılmıştı. Bir tane dürbün alabiliriz. Bak bakalım Volkan abi. Görünüyor mu?
Yerini ye.
Bir tane merceği yok ama bir tane hiçbir şey <laughs> yokmuş ama çok iyi gösteriyor. Merceği yok diye mi ben iyi görüyorum acaba? <laughs> Ne kadarmış ki bu? Kim bakıyor buraya? Ne kadar abi bu? 30 mu? Merceği yok ya. <laughs> Buna 20 lira da verilmez bunun. Merceği yok. Babam daha iyisini buluruz. Yürü. Fırla. Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Oyuncaklar burada.
Çalışan oyuncaklar mı?
Ha bak Kung Fu Panda'yı buldum.
Nerede?
Bak ne güzelmiş.
Aa, bu ne?
Bakayım. Var mı beğendiğin bir şey babacığım?
Var.
Ne var mesela? O ne saat?
Hı hı.
Çok büyük bu. Bu neymiş? Bak bu.
Dur bana ver.
Al bak bakalım dene. Ha şu çok tatlıymış. Bir sürü dinozor var bak. Al, öbür tarafa da bakalım gel.
Gelin. Aa!
Ah Scooby-Doo.
Evet.
Şirinler var. Scooby-Doo var. Şirinlerin de her türlüsü var ha.
Aynısı var. Aynısı da var.
Aynısı da var. Evet. Beğendin mi onu? Titriyor mu lan o?
Evet.
<laughs> <laughs> Aynen. Ah bak ne buldum. Oha, bunu ilk defa görüyorum bu oyuncağı. Hop.
Baba bu.
Kung Fu Panda'daki maymun.
Evet.
İster misin bu maymunu, alalım mı?
Hayır.
Hayır.
Ben şey istedim.
Ne istiyorsun? Bazı ışık yılı. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Bunu istiyor. Alıyor muyuz bunu?
Evet.
Hadi gel soralım abiye ne kadarmış.
Bunlar kaç para?
Pazarlığını kendin yap. Gel. 100 lira. Bir şeyler yap abi.
Ne yapıyorum?
50 yap alayım. <laughs> 50 yap. İlk defa alıyoruz, çocuğu sevindirelim. Olur mu 50? Eyvallah, tamam. Al bakalım. Tut bunu.
Baba neymiş?
Ver bakalım abiye parayı. Ver abiye parayı. Para üstüne al.
Al bakalım, bereket versin.
Bereketine göre abi. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler. Oyuncakların arasında ne arıyor bu? Davul şeyi dümbele dümbele dümbele. Bunun davulu nerede?
Bilmiyorum.
Tokmağını buldun, davulunu da bul.
Aa!
Babacım her gördüğünü atlama, yürü lan. Buradan yürüyoruz, yürü.
Aa!
Bak. <laughs> Yine atladı.
Oha!
Oo, Transformers. Nasıl Transformers bu? Bu sadece
Abi sen almazdın, ben aldım.
Transformers'ı yok. Gel bakalım. Hah, Volkan abinin robotundan bulduk bak.
Ne bu?
Robot.
Ne robotu? Ne bu ya?
Bilmiyorum, böyle bir robotmuş babacığım.
Ne robotu?
Ne diyor? Dijital Warrior. Warrior diyor. Gel bakalım ilerleyelim. Geliniz. Lütfen takip ediniz.
Takip ediyor.
Takip et.
Oyuncak bakalım. Fener.
Ya. Gel. Aha.
Ne oldu? O ne?
İlk ödülüm.
Versin 10-20 liraya alalım onu.
Ama bu böğrünü yırtıyor bu. Bunun ortasına topu atıyorsun, tamam mı? Sonra böyle 4 kişi. Topu kim kaparsa lap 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 lap. Böyle kapıyor ama çalışmıyor bu. Bozuk. Çalışıyor olsa alabilirdik. Sünnet hatırası. <laughs> Sünnet hatırası diye Oscar vereni ilk defa duydum.
Burada bir sürü oyuncak var.
Bizi de bekle. Evet, geçtik buraya. Satranç. İnsan nereye bakacağını sapıtıyor. Her şey var, çok güzel. Bu neymiş bakayım? Uçtu. Aa, bozulmuş.
Ha.
Bak bundan bizde de var.
Ne?
Hakikaten burası bizim ev gibi.
Robot.
Robot ama çalışmayan bir robot.
Hı hı.
Çalışan bir robot gördün mü?
Görmedim.
Şurada bir tane daha var. Allah! Ne çok robot var ya. Her yerde robot var.
Buraya hiç bakmadım.
Buraya bakmadık. Gir bakalım.
Girdim. Aa, istediğim oyuncaklar bundan.
İstediği oyuncak buymuş. Şansa bak ya.
Çalışan bir oyuncak verir misin? Kitabı
Bu adam bana benzetiyorlar. Anıl abiler. Aynı sana benziyor diyor. Ayak lazım mı?
ne?
Ayakkabı kalıbı. Bunu böyle takıyorsun. Tak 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 tak. Ayakkabı yapıyorsun bunu. İnanamadın mı? İnanmadı. Oğlum bana inanmadı. Ah, robot çıktı bir tane daha. Bu mavi robotu kim icat ettiyse aynı robot.
Çalışmıyor. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Aa!
O ne? <laughs> Gel bakalım dürbün var mı?
Den don dan don.
Gel baba. Burası daha derli toplu.
Oyuncak var mı burada? Ha? Var mı?
Bunlar çok eski cep telefonları babacığım. Eskiden telefonlar böyleydi. Eski telefonlara baksana abi. Motorola. Aslında ben bir tane böyle alıp sadece aranmak için <laughs> kullanabilirim. Bir ara düşünüyordum. Bende şey vardı böyle Samsung'un minik telefonları var ya onlardan.
Gereksiz gereksiz. Aa. Gerek meşalesi.
Tuz biraz ekelim abi. 40 liraymış.
Taze mısır, süt mısır.
İkiye bölebilir misin rica etsem? Teşekkürler, hayırlı işler. Hadi bakalım gel. Al mısırını.
Aldım.
Dikkat et düşürme ama, tamam mı? Sıcak biraz. Soğusun öyle ye. Takip et beni.
Nereye?
Beni takip et. Gel buradan girelim şimdi. Arabalara bak. Arabaları gördün mü Deniz?
Hangi?
Bu var mı? Küçüğü.
En sevdiğim futbolcu.
Ne?
En sevdiğim futbolcu Henry. 14 numara Arsenal dönemi. Çok severim.
Sen
Yok mu? Tamam. Yokmuş baba. Sana göre forma yokmuş.
olsun büyük.
Büyük olmaz. Biraz daha büyüyünce alırız. Şimdi önce bir karnım aç. Yemek yiyebilir miyiz?
Neredeydi?
Bilmiyorum. Yemek bulmamız lazım. Sokak lahmacuncusu varmış şurada. Gidip yiyelim mi?
Ben
Değişik bir şeymiş. Gidip bir bakalım. Ya gel bir yemeğimizi yiyelim 2 dakika ya.
bir şey gör.
Nefis sıcak lahmacun. Bizim çocukluğumuzda çok vardı. Kolay gelsin. Hayırlı şey. Abi önce geldi galiba. Size kaç tane? 4 tane. Ya bu benim. Bu senin. Al bakalım, beğenecek misin? Merak ettim.
Ama benimki sadece domates istiyordu.
Sadece domates var zaten.
Ama acı da var.
Acı değil o. Isır.
Beyaz olan.
Tuz o.
Ben o kadar baş değil.
Isırmıyor. Ben ısırıyorum.
Baba.
Yıllardır değişmeyen tek lezzet. Tamam, yemeğimizi yiyelim. Daha sonrasında aldığımız şeylere bakarız. Afiyet olsun. Dur. Neler aldık? Allah!
O gösterecekti.
Neler aldık? Onları gösterecektik ya.
Burada aldık.
Neler aldık? Hiçbir şey almadık ki. Ne aldık?
Benim istediğim şeyi aldık. Spider-Man değil, Spider-Man.
Bir tane Spider-Man aldık. Bir de bunu aldık. Koskoca bit pazarından 2 tane oyuncak aldık ve çıktık. Çok rahat rahat gezdiğinde acayip şeyler bulabileceğin bir yer değil mi?
Evet.
Deniz bir sürü şey buldu ama tabii hepsini alamadık.
Neden?
Çünkü kırık dökük şeyleri bulduk. Ama şunu 50 liraya aldık. Bu bayağı iyi bir oyuncak bence. Biraz temizlendikten sonra gidiyor da. Uuu. Evet, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Yok mu? Bu arada lahmacun da çok lezzetliydi. Bursa Bit Pazarı'na geldik. Buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirimleri açmayı, Instagram'dan, YouTube'dan ve TikTok'tan bizi takip etmeyi unutmayın.
Açmayayım mı?
<laughs> Bu haftalık bizden bu kadar. Baba Oğul Vlog bitti. Görüşürüz, bay bay. Ver şunu. Ulan dur düşüyorum. <laughs>